Öğrencileri için yüzde doksan üzerinde olduğunu e, ben e, öğrenmiştim.
Gaziantep'in değil, orada hemen bir düzeltme yapayım. Bizim belediyenin açtığı bir Ö S S kursu var.
Öyle mi? Hı hı. Ö S S kursunda.
Ee, geçen sene iki bin beş yüz öğrenciye üniversiteye hazırlık kursu açtık. Buradaki başarı oranımız çok yüksek. Tabii ki bizim kursumuzun iyi olmasının yanı sıra buraya gelen öğrencilerin hepsi dar gelirli. Bunlar kendi imkanlarıyla üniversite kursuna gitme imkanı olmayan çocuklar. Bir kısmının yırtık çorabı, yırtık ayakkabısı olan çocuklar. Bunlar dört elle sarılıyorlar ve bizim geçen sene bu kursumuzdan mezun olan insanlardan yüzde doksan dokuzu dört yıllık tercih yapma hakkını kazandı. Biz de bunlara e, mükafat olarak bizim kursumuzdan mezun olan her öğrenciye talep ederlerse burs veriyoruz.
Evet. Sayın Başkan, hemen projelerinizi, yeni dönemdeki projelerinizi almak istiyorum ve hakkınızdaki iddialar var. Süremiz de azaldı. on dakika süre içerisindeyiz.
Evet.
Bu arada e, S M S yaptığımız anket devam ediyor. Yine izleyicilerimiz katılmaya devam edebilirler. Anket sonuçlarını açıklayacağız. Evet.
Önümüzdeki dönem biz hep şunu hedefliyoruz. Daha yaşanabilir bir Gaziantep. Ulaşım problemi çözülmüş, raylı sistemle, hafif metroyla insanların ulaşım yapabildikleri, yeşil alanların, parkların, bahçelerin daha fazla olduğu, okulların eğitim standartının yüksek olduğu, e, temiz bir havanın olduğu, çünkü doğalgaz önümüzdeki sene devreye sokacağız. E, bir turizm, bir cazibe merkezi.
Yani önümüzdeki dönem dediğiniz iki bin dokuzda doğalgaz başladı.
Dolayısıyla bu sene zaten bir kısmına baş, başladı. E, iki bin dokuzda şehrin en az yarısına doğalgaz vereceğiz ve bu şekilde hava kirliliğinin de önüne geçmiş olacağız. E, şehir bir turizm merkezi haline gelirse, buraya senede bir milyon insanın yeni ziyaretçinin geldiğini düşünürseniz, müzelere, e, hayvanat bahçesine, botanik bahçesine, <coughs> tematik parka gelen insanları düşünürseniz, o zaman e, bu şehirdeki yaşam standartı yükselecektir. Bu şehirdeki işsizliğe çözüm bulunacaktır. Bu şehirdeki fakirliğe, fukaralığa çözüm bulunacaktır. İşte hedefimiz, işte hayalimiz bu. Biz Gaziantep'te böyle bir,
Peki şu anda bu hayalin neresindesiniz? Bu beş yıllık çalışmayı da değerlendirecek olursak ve bundan sonrakini de e, düşünürsek, yani şu anda hedeflediğiniz Gaziantep'in neresindesiniz?
şu anda Gaziantep tarih ve kültür turizminde artık adından söz ettiren bir şehir haline geldi. Yani biz gö- göle bir maya çaldık ve mayamız tuttu. Artık Gaziantep tarihi kültürel kimliğiyle ön plana çıkmaya başladı. Artık hedefimiz Gaziantep'e yatılı turist getirmek. Sadece transit turist değil.
Dolayısıyla Gaziantep'te bir cazibe oluşmaya başladı. Şu anda hayalimizin yarıdan fazlasını gerçekleştirdik. Yeni parklarımızla, modern yollarımızla, köprülü kavşaklarımızla, yeni otobüslerimizle, metromuzla, planetaryumla, hobi bahçeleriyle, e, masal parkıyla, tematik parkla ve müzeleriyle. Gaziantep farklı bir yere zaten geldi. Önümüzdeki dönem biz bunların tamamlayacağız. Eksiklerini gidereceğiz. Zaten birçoğunu yaptık ve daha yaşanabilir bir Gaziantep'i hedefliyoruz.
Hedefliyorsunuz. Evet Sayın Başkan, sorular da geliyor. O arada soruları da soracağım ama tabii ki programda da ben belirttim. Sizinle ilgili e, bir takım iddialar vardı, yolsuzluk iddiaları.
Evet.
E, bunlara da bu programla açıklık getirmenizi isteyeceğim. Biz daha ziyade e, programda e, sorgulayıcı değil, sadece soran e, ve başkanların cevabını verdiği bir program formatı.
Evet. Halkın da aydınlanması lazım tabii ki.
Halkın, halk aydınlanıyor. Oradaki takdiri halk e, kendisi veriyor.
Evet.
Biz belediye başkanlarını sadece bu ekranları ve pencereyi açıyoruz. Projelerin yaptığı çalışmaları soruyoruz ve bu çalışmaların sonuçlarını da halk kendisi değerlendiriyor. Bu değerlendirmeyi seçimde de sandıklarda yapacak vatandaşımız. Ee, ama tabii ki hakkınızda da iddialar olunca bunları da sormadan geçmek istemiyorum.
Evet. Teşekkür ederiz.
Özellikle bir arsa e, konusu ve burada sizin yedi yüz e, milyarlık bir farkın e, e, yolsuzluğu yapıldığı söyleniyor. Bu konu nedir? Yani bunu bir açıklar mısınız? E, neden böyle bir arsa ile ilgili e, bu çek, yedi yüz milyarlık bir çek aldınız. Bunun bağış mı, rüşvet mi olduğunu evet. soruyorlar. Hatta yine e, Yaşar Ağyüz Gaziantep C H P milletvekili de telefonla aramış arkadaşlarımıza bu soruları yöneltmişler. Hem de bu soruların da cevaplarını evet. vermiş olursunuz.
Şimdi bir buçuk katrilyon borçlu bir belediye aldık. Herkes zannetti ki bu adamlar borçlu bir belediye, hiçbir iş yapamazlar. E, çay kahve içerler, otururlar. Zaman da böyle gelir geçer zannettiler. Doğrusunu isterseniz ilk iki senemiz öyle geçti. Ekibi kurdunuz, işe başladınız, borçlarla mücadele ettiniz, borçları nasıl yapılandırdınız? Sadece elektrik borcu iki yüz trilyon liraydı. Sadece Gaziantep Belediyesi'nin bin dokuz yüz doksan iki senesinden beri vatandaştan topladığı su parasının içindeki elektrik katkı payı iki yüz trilyon lira TEDAŞ'ın veznesine yatmamış ve belediye borcu olarak birikmiş de birikmiş. Göreve geldiğimin ilk günü önüme gelen zaten TEDAŞ'ın iki yüz trilyonluk borcuna karşı açılan bir davayla ilgili bir evrakı imzalamak olmuştur. İlk iki seneden sonra biz kaynak bulmaya başladık. Nedir bu kaynak? Bu şehirde atıl duran bir takım arsaları değerlendirip belediyeye imkan sağlamak. Önce ne olduğunu anlamadılar. Sonra baktılar ki iş Gaziantep değişiyor artık. Gaziantep güzelleşiyor. Gaziantep'e köprülü kavşaklar, müzeler filan, bir de raylı sistem. Demezler ama adama ya sen iki yüz trilyon, iki, iki buçuk, iki, iki, iki katrilyon borçlu bir belediye neredeyse nasıl raylı sistem yapıyorsun? Nereden buluyorsun bu parayı? Dış kredi alamıyoruz eski borçlardan ötürü. Hazine tarafından mimlenmişiz. Yeni bir e, kredi alma imkanımız yok. Belediye olarak biz imkan yaratmaya başladığımız zaman muhalefet köpürdü. Biz bunu nasıl engelleriz? Zaten bütün mesele bu. Bakın Türkiye'de iki çeşit belediyecilik yapılıyor. Bir tanesi ben nasıl yaparım, nasıl müze yaparım, nasıl raylı sistem yaparım, nasıl müze yaparım, nasıl tarihi dokuyu canlandırırım. Öbürü de işte siz o soruyu soran Yaşar Ağyüz'ün yaptığı gibi ben bunu nasıl engellerim? Bütün işi gücü bu. O bahsettiği yerdeki arsayı meğerse Yaşar Ağyüz'ün zamanında satılmış. Kaça satılmış biliyor musunuz? on dönüm arsa, şehir merkezindeki arsa iki yüz on dört milyara satılmış. Metrekaresi yirmi milyon liraya. Bir metrekare arsa, benden önce Yaşar Ağyüz'ün zamanında bu arsa satılmış.
Bu arsayı siz satmadınız mı?
Biz ne yaptık biliyor musunuz? Arsa, satılan bu arsa, yani dört paket sigaraya bir metresini Yaşar Ağyüz'ün sattığı iki yüz on dört milyar liraya sattığı arsaya, belediyenin arsası Yaşar Ağyüz'ün zamanında satılmış.
Yine bu belediyenin arsası mıydı? Öyle belediyenin arsası.
Hem ne zaman biliyor musunuz? Seçimlere on dört gün kala. Ya Allah'tan kork. Seçimlere on dört gün kala iki yüz on dört milyara şehir merkezinde on bin metrekare arazi satılır mı? Bırak senden sonra gelen satsın ne yapıyorsan. Satmış. Kendinin toplamını iki yüz on dört milyara sattığı arsadan biz iki bin beş yüz metre bağış aldık yol açmak için. yedi yüz milyar lira da üzerine para aldık. Kökünü kendi iki yüz on dört milyar liraya satmış. Biz yedi yüz milyar lira bağış aldık. Nereye aldık? Belediye aldık. Belediye bütçesine.
Bu arsadan dolayı mı bağış aldınız?
Evet, arsanın üç bin beş yüz metresine de imar verdik.
İmar verdiniz.
İmar verdik. yedi yüz milyar lira belediye bütçesine para aldık. Nasıl aldık? Resmi çek. Adam almış, çeki götürmüş, belediye yazmış, vermiş. Bakın bize bu ay devletten gelen paranın toplamı beş altı trilyon. Bizim bu ayki harcamamız yirmi trilyon. Nereden bulacağız biz bu parayı?
Evet.
Biz para basmıyoruz. Biz banka soymuyoruz. İşte biz bu şekilde şehirdeki imkanları şehre geri rant olarak dönüştürüyoruz. Bakın bizden önceki dönemde benzin istasyonu ruhsatları hep şahıslara verilirdi. Şahıslara. Yasakladık. Dedik ki benzin istasyonu ruhsatları sadece belediye arazilerine verilir, ihaleyle satarız. yirmi beş trilyon para aldık.
İşte bütün bunlar bunları rahatsız etti. E çamur atayım da iz kalsın. Ya belediyeye alınan para rüşvet olur mu? Hemen hemen değiştirdiler.
Yolsuzluk diye e, yani bilmiyorum.
Hemen değiştirdiler. Efendim kurumsal rüşvet. E tamam o zaman belediye alırsa kurumsal rüşvet. Peki adam okul yaptırırsa marifsel rüşvet mi diyeceğiz? Cami yaptırırsa dini ve manevi rüşvet mi diyeceğiz? Okul yaptırırsa marif rüşveti mi diyeceğiz? Böyle bir şey var mı yani? Belediyeye alınan efendim bu kurumsal rüşvet. E tabii belediye aldı bu parayı. Belediye aldı, doğru.
E siz zaten sonuçta belediye kaynak yaratmaya çalışmıyor musunuz?
Evet. Nasıl nasıl yani mesele şu.
Buradaki sıkıntı ne?
Biz efendim efendim nasıl engelleri?
Yani siz kaynak oluşturuyorsunuz ve Gaziantep'e hizmet olarak dönüştürmüyor musunuz bu parayı?
Bütün sıkıntı raylı sistem başladığı zaman oldu zaten. Biz bu raylı sistemi nasıl engelleriz? Ya bu adam müze yaptı. Tarihi dokuyu sahiplendi. Köprülü kavşaklar yaptı. Bir de raylı sistem yaparsa biz bu adamı
Allah'tan köprülü kavşak ihtiyaç değildi diyerek ona da itiraz etmemişler size. Ankara'da yaşadığımız gibi Büyükşehir Belediyesi'nin yaşadığı.
açtılar açtılar orada dava açtılar da bir şey tutturamadılar.
Ona da maçlar. Çağ dışılık olarak nitelendiriliyor.
Bunlar, bunlar bakın çamur at izi kalsın mantığının artık değişmesi lazım.
Yani hizmetler çok enteresan.
Ya siz de bir şeyler yapın. Şimdi adayları var. yirmi beş sene bu memlekette milletvekilliği yaptı, bakanlık yaptı. Bayındırlık Bakanlığı yaptı. Şimdi C H P'nin adayı Gaziantep'te. Arkadaş Bayındırlık Bakanlığı zamanında bir tane köprülü kavşak yapsaydın Gaziantep'e. Bir tane eser yapsaydın. Bir tane Bayındırlık Bakanlığı yapmış adamın, bakanlık yapmış C H P milletvekili.
Şimdi tabii söz hakkı doğacak. Programımızın da sonuna e, geliyoruz.
Tabii tabii.
O yüzden e, söz hakkını da sonra tanıyabilirim kendisine.
Hadi söylesin, ben de merak ediyorum. Doğrusunu isterseniz ben hakikaten merak ediyorum yani.
Kendisiyle de tabii ki kendisini de ağırlamak isteriz Mustafa Bey'i de. E, bu soruları da e, sorarız.
Evet.
Söz hakkı doğacak. E, burada o yüzden çok fazla söz hakkı, vaktim kısıtlı. Süremiz çünkü son üç dakika içerisindeyiz.
Tabii. Tabii. Yok, gerçekten merak ediyorum. Ya Mustafa Yılmaz çok değerli bir insan. Hiç şahsına ilgili bir şeyim yok. yirmi beş sene Gaziantep'te veya yirmi beş seneye yakın bir zaman Gaziantep'te milletvekilliği yapmış ve bakanlık yapmıştır. Bakanlığı döneminde Gaziantep'e yaptığı bir tane köprülü kavşak varsa söylesin, çünkü Bayındırlık Bakanı bakın. Bayındırlık Bakanı'nın Gaziantep'e Bayındırlıkla ilgili bir şeyler yapmış olması lazım. Ben merak ediyorum ve öğrenmek istiyorum, onun için soruyorum.
Evet. Bu sorunuzu e, cevabını kendisinden alabiliriz ama şu an tabii süremiz çok e, kısıtlı. E, haberlere de bağlanacağız. Diğer bir iddia fıstık e, kültür alanı olarak görünen arsanın e, şahıslara satıldığı konusunda imar değişikliği ve tadilatı yapıldığı konusu var.
Evet.
E, bu on dört trilyona alınıyor e, bir şahıs tarafından. E, on altı ayrı şahsa ait olan arsalar sonra e, bir e, şahsa o şahsı Alman şirketine seksen yedi buçuk trilyona sattığı e, konu var.
Şimdi zaten yalan furyası orada başladı.
Nedir bu?
Dediler ki Fıstık Araştırma Enstitüsü'nün yerini belediye sattı. Ya Allah'tan korkun. Fıstık Araştırma Enstitüsü bir kere Tarım Bakanlığı'na aittir. Fıstık Araştırma Enstitüsü'nün yeri şehrin merkezinde Vali Konağı'nın karşısındadır. Oranın belediyeyle ne alakası var? Bir kere önce oradan yalana başladılar. Burası Fıstık Araştırma Enstitüsü'nün yeri değil. Söylenen yer fıstık araştırmayla hiç alakası olmayan Yukarı Beylik denilen bir mevki.
on dört trilyon dediği de doğru ama altı tane on dört trilyon. Bizim uyanık arkadaşlar altı tapunun beş tanesini saklıyorlar. Bir tanesini ortaya çıkarıyorlar. Efendim on dörde alınmış, seksen dörde seksen yediye satılmış. Peki kim almış, kim satmış? Alanla satan aynı adam. Onu söylemiyorlar. Şimdi bir insan kendi kendini kazıklar mı? Ben şahsım adına almışım, benim şirketime devretmişim. Onu söylemiyorlar. altı tane on dördü de söylemiyorlar. Bir tane on dört diyorlar. Gittik tapudan çıktık. Biz de şaşırdık yani. Gerçi bizle ne alakası var diye düşündük. Yani adam kaça almış, kaça satmış. Alanla satan arasında, alanla, alanla satan arasında özel sektör.
O bizim belediye ile alakası yok mu o arsanın? Özel sektör.
Özel şahıstan vatandaşın gelmiş birisi.
Bunu belediyeye mi şey yapıyorlar?
Şimdi, şimdi bakın olay şöyle. Orası imara kapalı bir yer. Belediye olarak biz burayı imar açıyoruz. Arsa üretmek belediyenin görevi. Diyoruz ki adamlara biz burayı imar açacağız ama belediyeye bağışta bulunacaksınız. Nasıl bağış? Arsa bağışlayacaksınız. Biz oradan altmış beş bin metrekare arsayı belediye olarak bağış olarak aldık. Bağış olarak. Adam getirdi bize tapusunu verdi. Kendisi de gitti vatandaşlardan topladı. Kendi şirketine devretti.
Evet.
Yani bir yerden alınıp satıldığı falan yok. Adam kendi kendi şirketine devrediyor. Eğer bir kazıklama varsa adam kendi kendini kazıklamış oluyor. Biz olayın neresindeyiz? Biz belediye olarak oradan aldığımız, bağış olarak aldığımız arsayı değerlendireceğiz. O arsayı satacağız. Oradan yirmi beş trilyon para alacağız. Onunla da raylı sistemi yapacağız. Zaten bütün sıkıntı bu. Biz bu raylı sistemi nasıl engelleriz? Biz bu şehre yapılan hizmetleri nasıl engelleriz? Ellerinde bir belge varsa gitsin mahkemeye versinler. Her şey açık. Türkiye bir hukuk devletidir. Ellerinde bir şey varsa gidin mahkemeye verin. Bir yolsuzluk varsa savcılığa ihbarda bulunun. Sürekli yazıyor işte. Yazıyor, yazıyor, yazıyor. Yani hani bizim Antep'te bir laf vardır. Arasında bir yalan söyledim, kale altına geldim, ben inandım. Şimdi bunların yaptığı o. Kendiler bir yalan ortaya attılar. Sonra yalanlarına kendiler inanmaya başladılar. Ama Gaziantep'li bunların hepsini gayet iyi biliyor. Bunların hizmeti engellemek için yapılmış bir manevra olduğunun Gaziantep'li farkında.
Evet.
Bakın göreceğiz yani. Kendilerine de soracaklar. Arkadaşlar ne yaptınız? Siz soran arkadaş milletvekili Yaşar Akyüz on beş sene Gaziantep'te belediye başkanlığı yaptı. on beş sene. on beş tane çivi çakmadı bu memlekete. Sadece laf, sadece tenkit, sadece iftira.
Ama çok fazla e, cevap hakkı doğmayacağı için o yüzden diyorum.
Evet.
E, onunla kendisiyle de sonra yine bir cevap hakkı doğacak konuşma yaparız program içerisinde. E, sürem bitti çünkü. Anket sonuçlarını açıklayacağım. E, anket sonuçlarını e, efendim şöyle yapıyoruz. Kısa bir ara veriyoruz. Kısa bir aradan sonra beş yıllık değerlendirmesini aldık Sayın Asım Güzelbey'in Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ile ilgili yaptıklarını ve yapacaklarını konuştuk. Bundan sonra yapılacakları da e, program süresi içerisinde değerlendirmeye aldık. Bir sorduk, kendisi cevapladı. Takdir tabii ki sizlerin ama e, Bu çalışmalar neticesinde de S M S'lerle anket yaptık. E, çalışmalarını başarılı buluyor musunuz diye Asım Güzelbey'in. E, kısa bir aradan sonra bu e, anket sonuçlarını size açıklayacağız efendim.
Bekir Gündoğan'ın hazırlayıp sunduğu Başkanlar Konuşuyor programının bu haftaki konuğu Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Asım Güzelbey. Merak ettiğiniz soruların cevapları Başkanlar Konuşuyor'da. Başkanlar Konuşuyor devam edecek. Batı, Filistin halkının yardım çığlıklarına neden duyarsız kalıyor?
Öteki olarak gördüğü İslam'a karşı bütünleşirken.
Filistin'de yaşanan şiddet yıllardır süren sorunları daha da çözümsüz hale getirmiyor.
Dünya Filistin'de yaşanan vahşete neden sessiz kalıyor?
Dünya tarihinin akışını etkileyen Orta Doğu, kendi geleceği için bu etkiyi gösterebilir.
Çözüm nedir ve Filistin sorununa çözüm beklemek ne kadar gerçekçidir?
Çarkın dişlilerini insan hayatıyla besleyenler, ellerinde hiç gömmemeye yemin ettikleri savaş baltalarıyla uygun adım yürümeye devam ediyorlar. Yeryüzünde kol gezdikleri bir bölge var ki her yer kan, revan. Her daim silah sesi, çocuk çığlığı, ceset kokusu. Binadan çok mezarın olduğu kaynayan kazan. Adı Filistin. Aldığımız her nefeste birinin yanından kurşun geçiyor, başka bir kurşun diğerinin vücuduna isabet ediyor. Bir başkası sakat kalıyor. Bu ne acziyettir ki dünya duymamak için kulaklarını tıkıyor, görmemek için gözlerini kapatıyor. Akıttıkları kan ayaklarımızın dibine kadar ulaştı. Yaratılanların en şereflisi olduğuna inananların onuru yerlerde sürünüyor. Peki Filistin alev alev yanarken nerede insan hakları savunucuları, nerede hümanist, barışçı Batı? Yoksa Filistin'de yaşanan vahşetten sonra dünya kendisiyle imtihanında sınıfta mı kalıyor? Filistin'de yaşanan dram ve katliamla ilgili bütün merak edilenleri ben Bedrettin Habiboğlu soracağım. Uzman konuklarım Terazi ile cevaplayacak. Terazi Cumartesi yirmi ikide Ses T V'de.
Bekir Gündoğan'ın hazırlayıp sunduğu Başkanlar Konuşuyor programının bu haftaki konuğu Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Asım Güzelbey. Merak ettiğiniz soruların cevapları Başkanlar Konuşuyor'da. Başkanlar Konuşuyor devam ediyor.
Evet efendim, programımızın sonuna geldik. Sonunda da e, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı e, Doktor Asım Güzelbey'in e, çalışmalarını başarılı buluyor musunuz sorulu mini anketimizin de sonuna geldik. O anket sonuçlarını da açıklayacağız. Bir tahmin var mı Sayın Başkan?
Evet, biz de merak ediyoruz.
Siz de mutlaka artık seçim arifesinde bir çalışma yapıyorsunuzdur anket sonuçlarıyla ilgili.
E, duyalım beraber, siz açıklayın.
Biz açıklayalım. <laughs> Evet. E, evet arkadaşlar, verelim e, ekrana. E, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Asım Güzelbey'in çalışmalarını başarılı buluyor musunuz sorulu mini anketimizde evet başarılı buluyorum diyenlerin oranı yüzde yetmiş sekiz nokta otuz dört, hayır başarısız buluyorum diyenlerin oranı ise yüzde yirmi bir nokta altmış altı olarak gerçekleşti. Evet, evet. Sayın Başkan.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, Gaziantep,
Yani tabii ki ne kadar objektifliği tartışılır. S M S'de olduğu için birden fazla da e, e, anket var.
tabii izleyenler,
E, katılım olabiliyor ama e, subjektif olarak değerlendirebiliriz. E, sonuçta yine seçimde sandıkta görünecek.
ben sadece şunu söylemek istiyorum.
Yani tahminleriniz var sizin de mutlaka.
Herkesin hataları vardır. Biz de belediye başkanlığı dönemimizde her şeyi çok iyi yaptık, çok dört dörtlük yaptık demiyoruz. Özellikle ilk başlangıçta birçok hatalar yaptık, birçok yanlışlar yaptık. Bunları ben de kabul ediyorum.
Evet.
Özellikle ulaşım konusunda e, epey bir sıkıntılar yaşadık. Ama sonuçta Gaziantep'te bir değişiklik oldu.
Evet.
Birçok insan gelip bana diyor ki ya ben sana oy vermeyeceğim. Ben başka partiliyim. Ama diyor ya şu yaptığın işlerden Allah razı olsun diyor ya. Senelerden beri Gaziantep'in ne A B projelerinden haberi vardı, ne hibe fonlardan haberi vardı, ne tarihi ve kültürel kimlikten haberi vardı, ne gençlik merkezlerinden haberi vardı, ne kurslardan haberi vardı, ne planetaryumdan haberi vardı, ne masal parktan haberi vardı, ne köprülü kavşaklardan haberi vardı, ne sağlıktan haberi vardı. Gaziantep'te farklı bir belediyecilik oturdu. Bunu insanlar takdir ediyorlar. İnşallah oya da tahvil olur yani tabii ki.
İnşallah diyorsunuz.
Bizim beklentimiz o.
Peki Sayın Başkan, <clears throat> programımıza katıldınız, renk kattınız. Süremizin sonuna geldik. Haberler gelecek birazdan yayına. Gece haberleri. <clears throat> Sizin nezdinizde sevgili Gaziantep'lere de buradan sevgi, saygı ve selamlarımızı belediye çalışanlarına, ekibimize gösterdiği e, ilgiden dolayı da teşekkür evet. ediyoruz. Size de çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. yirmi dokuz Mart'ta da e, sandıklardan sonra inşallah e, Gaziantep'ler değerlendirmesini yapıp e, oyun hakkını verecekler, e, birisine verecekler o hakkı.
Evet. Hayırlısı olsun. Kim Gaziantep'e iyi hizmet verecekse, kim Gaziantep'i daha bir noktaya taşıyacaksa Gaziantep'li hemşerilerim ona oy versinler.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Efendim bir programın daha sonuna geldik. Ee, başkanlar konuşuyor. Yerel gündemi, yerel seçimlerin nabzını tüm hızıyla tutmaya devam ediyor. Yine birçok e, farklı konu ve konuklarımız olacak. Belediye başkanlarımızı yine ağırlayacağız. Yaptığı hizmetleri burada masaya yatıracağız. Sizler de onun değerlendirmesini yapacaksınız. Sorgulayan değil, sadece soran olacağız. Bunu da belirtmiş olayım. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına hepinize mutlu akşamlar, mutlu yarınlar diliyorum. Yüreğinizden sevgi, yüzünüzden tebessüm eksik olmasın. Mutlu kalın, hoşça kalın efendim.
Bekir Gündoğan'ın hazırlayıp sunduğu Başkanlar Konuşuyor programının bu haftaki konuğu Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Asım Güzelbey. Merak ettiğiniz soruların cevapları Başkanlar Konuşuyor'da. Başkanlar Konuşuyor sona erdi.